Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Evet, makyajım bitti. Hali de bu şekilde. Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün hafta sonu günlüklerine başlıyoruz. Arkamda gördüğünüz üzere <laughs> makyajımı yapmışken hazır bir bitenler videosu çekildi. Ve bu böyle hafta sonları üç ayrı videoda oluyorum <laughs> bazen. O yüzden biraz böyle kendimi bölünmüş hissediyorum ama böyle çok verimli hafta sonları geçirmek bana da çok iyi geliyor. Çünkü genel olarak market videosunda oluyorum. Bazen bitenler videosu ekleniyor buna ve hafta sonu günlükleri çekiyorum. O yüzden üç farklı video çekiyorum ve çok verimli geliyor bana, bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Evet, şimdi bugün makyajımı yaptım ve güne hazırım. Saat daha çok erken. Saat daha dokuz bile değil. Kalktık erkenden, kahvelerimizi içtik, hazırlandık, evi topladık gördüğünüz gibi. Ve dışarı çıkacağız. Belki yulaf lapası yaparım, emin değilim. Bir nereye gideceğimizi <laughs> konuşmamız lazım önce. Ama yulaf lapası yapıp böyle termosa koymayı çok istiyordum. Çünkü uzun süre aç olunca başım çok ağrıyor ve başım ağrıyınca günün tadı benim için gerçekten çıkmıyor. Ve çok güzel bir hava var bugün. Güzel derken yağmurlu, kasvetli, güneş yok. Yani gerçekten keşke hep böyle olsa hava. En sevdiğim havalar. Güneş olunca benim başım çok ağrıyor ve çok susuz kalıyorum. Bilmiyorum neden böyle ama belki de Adanalı olmaktan gelen bir <laughs> güneşten kaçma eğilimidir. Böyle şimdi güne başlayacağız ve birazdan evden çıkacağız. Ondan önce hemen videoyu burada açıp bir selam vermek istedim.
Yarın arkadaşlarımız gelecek ve çilek bahçesine gideceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü gerçekten iki yıldır çilek bahçesine gitmedik. Yani bu gerçekten bir utanç bizim için. Ki benim bu kadar çilek seven bir insan olarak benim gitmemiş olmam çok enteresan oldu. Ve e, annemin hamileliğinde kilolarca çilek yediğini biliyor muydunuz? Yani kilolarca, gerçekten hiç abartmıyorum. Belki de ondan ben de kilolarca çilek yiyebiliyorum bu arada. Ben iki kilo falan çilek yiyebilirim. Yemişliğim de var. <laughs> O yüzden böyle çok farklı bir şey benim için çilek. Ve burada bir bahçesine gidiyor olmak çok güzel olacak. Yarın istediğiniz kadar çilek yiyebileceğiniz ve çıkışta da parasını, daha doğrusu aldığınız şeyin parasını ödeyeceğiniz bir bahçeye gidiyoruz. Yarınki gideceğimiz bahçe benim yüzümden batabilir ama bunu bunun riskini onlar almış. Ben değilim <laughs> kesinlikle. O yüzden onun için de birazcık heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Neyse biz önce bir bugünü yaşayalım. Yarının heyecanına yarın da bakarız.
Şimdi A on Center diye bir yere geldik. Burada her şey var. Kaufland'da var, D M'de var. Arkamız Ikea. Ikea'ya da kısaca gideceğiz. Ve orada da bir şeyler yiyeceğiz. Kahvaltı yapmadık. Dedik ki orada bir somon falan yeriz. Böyle kısaca. Hem de özlemiştik, bayağıdır da yemiyorduk. Biraz D M'den alışveriş yapmamız lazım şimdi. Bayağı bir şey almamız lazım. Arabayla gelmişken hazır işte, e, deterjanlar ve tuvalet kağıdı gibi böyle büyük şeyleri, ağır ve büyük şeyleri aldığımız bir alışveriş olacak. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Orada da neler aldığımı gösteririm.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Bahar gelmiş resmen. Şunu çok sevdim. Dondurma gibi resmen. Açık halleri de hepsinin böyle. Botun kupaları da çok güzel oluyor. Mesela şunu çok beğendim. Çok güzel bir böyle işleme cam, pembeymiş bir de. Bunun keşke yerine dokunabilseniz, o kadar iyi ki. <laughs> Mesela şu da Zu Hause. Bizim e, şeyler gibi, Lugatlar gibi Paşabahçe'de satılan. Şu da güzelmiş. Bir de şunun tatlına bakar mısınız? O kadar tatlı ki minicik.
Burada da böyle moka potlar. Bunlar da güzel hediyelikler aslında. Normalde on beş euroymuş, dokuz doksana düşmüş. Burada bu şekilde hediye vermek çok yaygın bir şey. Böyle bir yere geldik. Yani çok enteresan. Bu mesela bizim komodinin aynısı. Malm. İçi falan da aynı. Ama elli euro. Mesela şu raflar beş, on birden düşmüş. Şu da Ikea'nın bir örneğine çok benziyor. Bu ayakkabılık olan. Bu da mesela yetmiş. Bu da çok benziyor Ikea'nın bir makyaj masasına. Bu da mesela yüz altmış dokuzmuş. Normalde ne kadar bilmiyorum. Burada çok güzel şeyler var. Tam böyle bahçe için. Aa, bakın mesela bunlar çok güzelmiş. Dondurmalıklar. Böyle kaşık çatal seti. Ve baharı anımsatan kupalar.
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Arabanın durumu şu an için böyle. Kaufland'dan aldıklarımız ve sandalyeler, işte tuvalet kağıtları falan derken bunu yatırmak zorunda kaldık. O yüzden galiba Ikea'ya gidemeyeceğiz. Çok fena ıslandık, yağmur yağıyor.
Sesi duydunuz mu?
<laughs> Umarım duyulmuştur. Şimdi Ikea'ya geldik, gelebildik. Çünkü ben hala açım ve bir şeyler de alacağız. Hem de yolumuz bizi buraya getirdi. O yüzden bazı şeyler kısmet ya, oluyor.
oh, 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 oh.
Yemekler yenildi ve mutluluk çöktü bana. Şimdi de alışveriş yapacağız. Şundan alacağım. Şimdi bir de şu kilitli poşetlerden alayım dedim. O gün bir tanesini açtım. O kadar güzel çıktı ki. Gerçekten yıkayıp yıkayıp kullanıyorum tabii ki ama her an e, yırtılabilir ve bitebilir elimdeki. Bayağıdır da gelmiyorduk Ikea'ya. Yani ne zaman geleceğimiz belli olmuyor, öyle söyleyebilirim. Bunun fiyatı üç doksan dokuz. İçerisinde de on beşer taneden otuz tane var. Ve burada başka galiba iki buçuk litrelik var. Bir de şunlar da bire iki buçuk. Bunların e, farklı desenleri var. Bende bunlardan var. O yüzden sadece en büyüğünden alıyorum. Çünkü bunları aslında marketlerde de bulabiliyorum. Bir de bir tık daha küçüğü olsun istersem diye bire iki var çünkü bende. Bu da iki buçuğa üç. Şu ikisinin ortası aslında. Bu da bayağı büyük geldi çünkü dört buçuğa beş. Bu da iki buçuğa üç. Bir tane de bundan da alayım dedim.
Bunun fiyatı da sanırım iki doksan dokuz olması lazım. Ya da bir doksan dokuz. Yıllar önce ilk eve taşındığımızda Kartal'a bundan almıştık. dört tane. Önce iki tane almıştık, sonra iki tane daha almıştık. Ben bir tanesini unuttum. Elektrikli ocağın üstünde ve ocak sıcakmış o zaman. Bir patladı, bu üçe ayrıldı. O günden beri de üç tane var elimizde ve çok sevindim şu anda bunu bulduğumuzda. Çünkü kaçtır geliyoruz yok. O yüzden iki tane alacağız. Bu galiba bunda fiyatı dört kırk dokuz alması lazım. Gelmişken birkaç tane şu süngerlerden de alayım. Bunda tanesi doksan dokuz sent. Sence şöyle köşeli mi alayım? İki köşeye böyle olacak şekilde şöyle. Yoksa düzü nerede bunun? Düzü de burada bir yerde. Bunun düzünü mü alayım? Heh, bu. Duvara. Seramiğe. Bu.
Bu küçük mü?
Hı hı, bak bununla.
Bu.
Bu daha büyük değil mi? Şu daha büyük olduğu için bu. Öyle içinde kendi şeyleri de var. Güzel olacak ya bu da. Bunun kokusu da o kadar güzelmiş ki çim kokusu. Bir tane de bundan alacağız. kırk saat yanıyormuş bu da. Bunda galiba fiyatı iki doksan dokuz. Bir tane siyah sandalye almıştık. O yüzden dedik ki ortaya koyacağımız sehpa da böyle renkli olsun. Yani ben dedim ama umarım iyi bir karar vermişimdir. Bundan alıyoruz bir tane.
Fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
Şimdi bu yerde duran şampuanları şuraya asacağım. Bu arada aldığım şeyin kodu da bu. Şöyle göstereyim. Umarım güzel olur. Bunu bir şimdi hemen yapalım. Şöyle yaptım. Umarım <laughs> bu kararımdan pişman olmam.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh. Baby, you give
Hmm, günaydın. Ne kadar uzun zaman olmuş buradan video çekmeyeli. Geçen yıl hiç kullanamadık ya balkonumuzu. Gerçekten üzülüyorum. Kırdık şimdi. Böyle. Mert de gelecek birazdan. O kadar güzel ki. Yani böyle <sighs> sıcak tabii daha hala ama sabah çok güzel olabilirdi. Sabah biraz burayı kurmakla uğraştık. Dün sadece aşağıdaki şu parkelerin olduğu yeri sildik. Bir su çıktı. İnanamazsınız yani. Ama çok şükür temizledik ve şu anda oturuyoruz. Kahvemi yaptım. Böyle. Ee, bir tane de mum yaktım. Böyle sinek falan gelmesin diye. O yüzden şimdi bir sabah kahvaltısı yapacağız. Ev temizledik. Yani temizledik derken topladık her günkü gibi. Arkadaşlarımız üçte gelecek. Bugün onlar gelene kadar evde keyif yapmayı planlıyoruz. Gerçekten çok dün aşırı yorulduk. Gece geldik. Hala bunları falan da temizledik sabah hazır olsun diye. Şimdi keyif vakti.
me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, You give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Evet, şimdi duştan çıktım ve dedim ki birlikte hazırlanalım. Hazırlanırken de neler yaptık, neler yapacağız onlardan biraz bahsedeyim. Şu kremi de yeni açtım. Göz kremi Alterna'nın. Bu da galiba ileri yaş <laughs> kremiymiş. Hmm, yoğun yapısı. Sevdim. Evet, şimdi saçlarımı öreceğim. Bugün hava çok sıcak. Şort giydim ve üstüme de Öykü'den aldığım Massimo Dutti e, tişörtünü ilk kez giydim. Yani kaliteye alışkın olmayan <laughs> benim gibi biri için biraz üst segment <laughs> geldi. Ama çok güzelmiş yeri falan. Yani duruşu, tokluğu gerçekten çok güzel. Şortlarla falan da müthiş oluyor. Kalmamıştır şu an. Ama bakmak isterseniz nanım nokta co'ya bakabilirsiniz. Bu tarz bir sürü ürün geliyor. Kısır yaptık. Daha doğrusu Mert kısırın yüzde seksenini yaptı. Ben de o sırada böreği yaptım. Kısırdan birazcık yedik. <laughs> Çünkü kahvaltı yapmamıştık. Sadece kahve içmiştik. Balkonu nasıl buldunuz? Yani o kadar sade ve o kadar içime sindi ki. O yüzden gerçekten çok çok içime sindi. O Ikea'dan aldığımız sehpa da gerçekten çok içime sindi. Ve gerçekten yani o mavi rengini çok seviyorum. Oto maviyi çok seviyorum. O yüzden e, gri ile de bayağı uydu. Bizim zaten e, aşağının kaplaması da koyu renk ahşap. O yüzden bayağı güzel oldu bence. Hepsi birbirine uydu ve çok sade, çok zamansız ve onu her yerde kullanabiliriz. Bayağı hani her yere uyacak bir ikili üçlü oldu. Şimdi güneş kremini sürelim çünkü zaten biliyorsunuz bayağı bahçeye gideceğiz. Gerçi güneş çok yokken gideceğiz. Önce evde biraz takılacağız ya da burada bir etkinlik var. Onun için Şu an hatta sesi falan geliyor. Bizim evin burada bir etkinlik var ama galiba sirk gibi bir şey var. Emin değilim. Göreceğiz gidince. Dün buralarda değildik. Onun için emin değilim. Bakamadık da oraya. Çünkü zaten ancak eve gelip birazcık ortalığı toparlayıp masayı yapıp <laughs> balkonu temizleyip o şekilde uyuduk. Gece kaçtı? Ben yarım falandı galiba uyuduğumuzda. Ve beşte uyandım önce. Sonra sekize kadar, yedi buçuğa kadar uyumaya başardım. Daha doğrusu yedi buçukta kalkmaya başardım diyebiliriz. <laughs> Çünkü uyudum ve onda falan kalkmaktan biraz korkuyordum. Tokaları da AliExpress'ten almıştım. Yıllar önce hala kullanıyorum. Binli galiba bunlar. Emin değilim. Şimdi saçımızı örelim. Çünkü hava çok sıcak. Böyle yani şimdilik galiba onlar da çıktılar. Bir yarım saat sonra falan bizde olurlar. Onun için benim de hatta vaktim kalırsa bir ojelerimi <laughs> tazelemek istiyorum. Hatta bir kahve de içersem gerçekten böyle tam gerçek bir dinlenme anı olacak benim için. Şimdi saçımızı örelim.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.